Örneğin burada e, neyi alalım? yirmi yedi çarpı on altıyı alalım. Hemen bu onun, on ve onun katları olanlar kolay olduğu için on ile çarpıyorum, iki yüz yetmiş diyorum. yirmi yediyi bir de altı ile çarpmam gerekiyor. altı ile yirmiyi çarpıyorum önce. yüz yirmi. altı kere iki on ikiden iki değil de yirmi olduğu için yüz yirmi. altı kere yedi kırk iki. Kafamda topluyorum. Toplarken önce yüzleri topluyorum. iki yüz, üç yüz. Başka yüz yok. yetmiş, yirmi daha doksan, kırk daha yüz otuz. üç yüz vardı. yüz otuz da böyle geldi. Onları topladım, yüz otuz buldum. Yüzleri topladım, üç yüz buldum. Birler bir tek iki var. O da iki. Toplayacağım. Tekrar yüzleri topluyorum. üç yüz, yüz, dört yüz. Onları topluyorum. Bir tek otuz var. dört yüz otuz iki. Bitti. Şimdi biraz daha zihnimize göre yapmaya çalışalım bunu. Mesela yirmi üç, yirmi bir olsun. Yani yirmi ve üç ve yirmi ve bir çarpılacak. Anlamı bu. yirmi ile yirmiyi çarpıyorum. iki kere iki dört, dört yüz. Anladın mı? Şuradan itibaren ben öğrenmen gereken biçimi anlatıyorum. yirmi ve üç, yirmi ve bir. yirmi ile yirmiyi çarpıyorum. iki kere iki dört, iki tane sıfır dört yüz. yirmi ile, he, yirmi ile üçü çarpıyorum altmış. bir ile yirmiyi çarpıyorum yirmi. bir ile üçü çarpıyorum üç. Toplayacağım. Yüzler dört yüz. Başka yüz yok. Onlar altmış var, yirmi var, seksen, dört yüz seksen. Birler üç var, dört yüz seksen üç. Zihnim böyle çalışıyor yani. yirmi dokuz, on dokuz. yirmi ile dokuzu on ve dokuz ile çarpıyorum. on ile çarpıyorum yirmiyi iki yüz. on ile çarpıyorum dokuzu doksan. dokuz ile yirmiyi çarpacağım. dokuz ile ikiyi çarpıyorum on sekiz, yüz seksen. dokuz ile dokuzu çarpacağım seksen bir. Toplayacağım. Önce yüzleri toplayacağım. yüz, iki yüz, yüz daha üç yüz. Sonra onları toplayacağım. doksan, seksen daha yüz yetmiş. Bir seksen de burada var, burada var. yüz yetmiş, otuz daha iki yüz elli, iki yüz elli. Birleri toplayacağım. Bir tek bir var. Topluyorum. üç yüz, gene yüzleri, iki yüz daha beş yüz, beş yüz elli, beş yüz elli bir.
Şimdi yirmi üç ile yirmi sekizi çarpayım. Bu her zaman zihnimde yukarıya alınıyor. Büyük olan yukarıya alınıyor. yirmi ve sekiz ile yirmi ve üçü çarpıyormuşum. iki ile yirmi ile yirmiyi çarpacağım dört yüz. yirmi ile sekizi çarpacağım on altı, yüz altmış. üç ile yirmiyi çarpacağım. üç ile sekizi çarpacağım. Toplayacağım. dört yüz, beş yüz. altmış, altmış, yüz yirmi. yirmi de burada yüz kırk. beş yüz vardı. yüz kırk daha altı yüz kırk. Birler kaç tane? Bir de bir tane var. O da dört. Burası da topluyorum. altı yüz kırk dört. Zihnini böyle işleteceksin. otuz yedi ile otuz beşi çarpalım. otuz ve yedi ile otuz ve beşi çarpıyorum. Zihnim böyle çalışıyor. otuz ile otuzun çarpımı dokuz yüz zaten. üç kere üç dokuz, dokuz yüz. otuz ile yedinin çarpımı üç kere yedi yirmi birden iki yüz on. beş ile otuzun çarpımı yüz elli. beş ile yedinin çarpımı otuz beş. Zihnim topluyor şimdi. Yüzleri topluyor. dokuz yüz, iki yüz daha bin yüz, yüz daha bin iki yüz. Kenarda bin iki yüz duruyor zihnimde. on, elli daha altmış, otuz daha seksen. Bu da duruyor. beş de burada bin iki yüz seksen beş. Şimdi zihnimden örneğin yirmi beş ile yirmi üçü çarpayım. Bu zihnimde çarpıyorum şimdi. E, yirmi ile çarptığımda ha, dört yüz, yirmi ile beşi çarptığımda yüz geldi. beş yüz oldu. yirmi ile çarpma kısmı bitti. beş yüz var elimde. üç ile çarpma var. üç ile yirmiyi çarptım altmış. Tamam. üç ile beşi çarptım on beş. Yani buradan yetmiş beş geldi. Az öncekinden de beş yüz vardı. beş yüz yetmiş beş. Yani şunu yaptı zihnim. yirmi ile beş ve yirmi ile üçün çarpımı dedi. yirmi ile yirmiyi çarptı zihnim dört yüz. yirmi ile beşi çarptı yüz. Burada dedi ki beş yüz var burada. Kenara koydu. Şimdi üç ile yirmiyi çarptı altmış. üç ile beşi çarptı on beş. Bunu da kenara koydu. Sonra topladı. Zihnim böyle çalıştı. otuz altı, kırk üç çarp. Zihnim hemen büyük olanı yukarıya getirdi. kırk ve üç ile otuz ve altıyı çarp.
Çarptı zihnim. otuz ve otuz ile çarparsam üç kere dört on iki, bin iki yüz geldi. üç kere üç dokuz, doksan geldi. bin iki yüz doksan. Kenarda bin iki yüz doksan duruyor. Şimdi altı ile çarpacağım. Ee, altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk geldi. altı kere üç on sekiz, iki yüz elli sekiz toplam. bin iki yüz doksan bu tarafta ne gelmişti? iki yüz kırk, iki yüz elli sekiz. bin iki yüz doksan ve iki yüz elli sekizi zihnim topluyor. İki, yüzleri top. bin bir zaten bin sadece binlerden bir tane var. Yüzlerden iki yüz, iki yüz, dört yüz. bin dört yüz var şu an elimde. Onlardan doksan ve elli var. doksan, elli, yüz kırk. Ne oldu? bin dört yüz, yüz kırk daha bin beş yüz kırk. Birlerden de sadece sekiz var. bin beş yüz kırk sekiz. Şimdi yetmiş bir ile yok yetmiş dört ile biraz karmaşık olsun. yetmiş dört ile altmış yediyi çarpalım. Yani zihnim şunu dedi. yetmiş ve dört ile altmış ve yediyi çarpacağız. Tamam. Şimdi altmış ile çarparsam altı kere yedi kırk iki, iki sıfır, dört bin iki yüz kenarda. altı kere dört yirmi dört, bir tane sıfır, iki yüz kırk. dört bin iki yüz, iki yüz kırk daha dört bin dört yüz kırk. Bu kenarda dursun. Şimdi yedi ile çarpacağım. yedi kere yedi kırk iki, bir sıfır var, dört yüz yirmi. yedi kere dört yirmi sekiz, dört yüz yirmi yedi, dört yüz kırk sekiz. Tamam. Şimdi bunu toplayacağım. dört bin zaten dört bin. dört yüz, dört yüz daha sekiz yüz, dört bin sekiz yüz. kırk. Bak şurada kırk ya aslında. kırk, kırk daha seksen. dört bin, dört bin dört yüz, dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz kırk, dört bin sekiz yüz seksen ve son olarak da dört bin sekiz yüz seksen sekiz.